Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A beşte Tofaş taksi moduyla oynuyoruz. İlk olarak modu inceleyelim, ardından da kurulumuna geçeriz. Şimdi şuradan hemen telefonumuzdan bir taksi arayıp çağıralım. Aracımız gelsin, daha kendimiz taksi aramakla uğraşmayalım çünkü. Nuri kardeşlik, bana bir taksi gönderir misin? Sana zahmet ama Tofaş olsun.
Not a problem. A driver's on the way.
Mümkünse. Fantezim var, Tofaş dışında taksilere binemiyorum. Zevk meselesi. Şimdi taksimizin gelmesini bekleyelim. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Aa geldi, gördüğünüz gibi. Bak ne güzel geliyor, şuna bak ya, bir şu endama bak ya, şu bir duruşa bak. Reis sen iner misin? Sana zahmet. Bugünlük ben taksicilik yapacağım. Geri getiririm, sana veririm. Biraz sert indirdim ama kusura bakma. Evet, gördüğünüz gibi taksimiz bu. Tofaş taksi. Şöyle ileride bir yerde durup arabayı da inceleyelim. Şimdi adamı daha yeni indirdik, peşimizdedir. <laughs> Biraz ileri kaçalım da ondan sonra inceleriz. Sonra bir de bir tane iş alırız. Evet, şu an şu köşede inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi efsane jantlarımız var. Ön biraz basık, arka kalkık. Yani taksi bile olsa modifiyeli. Evet, şu an iş geldi. E tuşuna basalım. Koltuklarımız zaten gördüğünüz gibi bembeyaz. Evet, içi de gördüğünüz gibi bu şekilde bir Pioneer teybimiz var. Şurada kahvemizi koymuşuz. Koltuklar maşallah ya, gıcır gıcır. <laughs> Sıfır araba koltuğu bu kadar beyaz etmiyor, parlamıyor. Evet, şu an şurada üstte bir tane müşterimiz var. Hemen şunu alalım. Neredeymiş?
Taxi!
Buyur reis, atla.
Cool. Let's go.
Hemen şöyle geri geri şuradan bir dönüş atalım. Tofaş olunca dönüşlerde böyle oluyor. Şimdi şuradan bir de Cengiz Kurtoğlu açtık mı teyipten on numara yol gider. Allah.
Fuck this.
Düz düşer miyiz?
Damn.
Hadi lan düz düş.
Motherfucking shit.
Ağaç olmasa olabilirdi belki. Çok güzel fırlamadık mı? Arabayı biraz değil fazlasıyla.
Oh shit.
<laughs> Arabayı incelerken bir daha vurduk. Neyse bir şey olmaz yani, Tofaş parçası ucuz zaten, sanayide iki dakikada yaptırırız. Bu arada müşteriye helal olsun yani. Hala taksiden inmedi. Adamın bize güveni tam. Uçsak da havada takla da atsa. Ama şu servis nerede var yani? Çılın yoldan bir bela geliyor. Bak nasıl geçtim ama sıfıra sıfır. Adam şu an diyor bir daha senin taksine binenin de. Bu adamdan aldığımız paralarla anca arabayı yaptırak valla. Evet, şu anda geleceği yere getirdik. Buyur kardeşlik.
Bye.
Bakalım ne kadar para verecek bize. elli sekiz dolar da bahşiş mi verdi? iki yüz bir dolar verdi toplam.
Biri ana ücret olsa biri bahşiş oluyordur herhalde. Kapıyı da açık bıraktı ama herhalde o kadar kazadan sonra dedi demek ki araba bunun umurunda değil.
Dispatch?
Kapıyı açık bıraksam da bir şey olmaz. Şurada bir sıfır çizelim de Tofaş taksisi olmanın hakkını verelim.
I got it.
Evet, yeni müşterimiz geldi. Neyse ben müşteriye yöneliyorum. Ama yanlış yerden gidiyoruz. Şuradan gitmemiz lazımmış. Of ne güzel göt attık öyle. İşte Tofaş'la taksicilik yapmanın faydaları başka. Hangi taksi bunu yapabilir? Az önce önünde geçtiğimiz bayanı mesela bedavaya bütün gün şehirde gezdirebilirdim. Allah, belediyeye bir direk borçluyuz. Evet, yeni müşterimiz nerede? Hanginiz geleceksiniz? Çok kalabalığa benziyorsunuz ya. Kim çağırdı bu taksiyi? Aa, şu sarılı çağırmış. Rengi de taksiyle uyumlu ha. Şu abla binseydi daha iyi olurdu. Abi ben karşının taksisiyim ya. Müşteri almıyorum maalesef. Yalnız o bu değil. Bakın bak, space'e basıyorum. Zerre fayda etmiyor. Arabada el freni yok yani. Hayatımda bu kadar <laughs> gerçekçi Tofaş modu görmedim. Yani el freniyle gaz aynı anda bastığınızda el frenin etkisi sıfır. Bakın şu an bir elim space'te bir elim W'de hiç etki yok yani. Daha gerçekçi bir Tofaş modu olamazdı. Şimdi Tofaş'ın hakkını verme zamanı. Bu tut tut tut. <laughs> Şuradan şöyle hop. Bak istesem düz de giderdim. Çarpmasaydık çok iyiydi. Bak çarpmayana kadar çok iyiydi. Hop hop. Ya başta güzel gidiyorum da aslında. Sonradan işte bozuluyor. Evet, şu anda adamı geleceği yere getirdik. Burası neymiş böyle ya? Lüks bir yere benziyor. Abi sen zenginsin, fazla para verirsin herhalde böyle yerlerde takıldığına göre. iki yüz seksen altı dolar da buradan aldık. Burası nereymiş ya? G T A'da burayı ilk defa görüyorum ha. Manzarası çok iyi bir yere benziyor. Baksanıza. Manzara çok güzel. Vallahi tam taksiyi çekeceksin, şurada duracaksın.
You can get that one to me.
Neyse müşteri geldi. Hemen biz müşteriye doğru yola koyulalım. Herhalde şu petroldeki abiyi alacağız.
Taxi!
Geldim kardeşlik, bin. Bu abiyi de geleceği yere getirdik. Buna kadar verdi. yüz elli dolar verdi. Hayır, taksiden inen hiç kimse de kapıyı kapatma huyu yok yani. Bunu şey sanıyorlar herhalde. Vakumlu araç falan sanıyorlar. Kapı kendiliğinden otomatik kapansın. Şurada bir mavi işaret var ama ben müşteri almayı seçmedim. Bu mavi işaret niye var?
Bro, I'm trying to look out for you.
Ben ne yapacağım burada?
Whatever, Dad.
Oğlum bunlara ne olmuş la? Bunlar mest olmuşlar.
Just had a couple of beers.
Bu iki ay yaş.
What are you talking about?
Oo, bunlar zoom zoom.
Six shots each. Look at you.
Sizin bu hal ne la, böyle ayakta duracak halleri kalmamış. E ben bunlarla şimdi ne işim var?
Can you give me a ride just so Boy Scout there can get his Fuzz badge.
Bunları taksiye alsak para vermezler. Aa vallahi taksiye geliyor ha.
Now look, man, you must really be fucked up if you think that's happening.
Vallahi bindi.
So where to, man?
E ben şimdi seni nereye götüreceğim?
I'm on Alta Place off uh, Howick Avenue.
Bu müşteri mi cidden?
It's not that far.
Yani müşteri alma seçeneğini seçmeden haritada mavi işaret çıktı.
Whoa, I don't feel so good.
Taksiye de bindi.
I just got a mouthful of, of something.
Bir bakalım ne olacak.
Take, uh, as you can see, I contribute.
Garip bir şey dönüyor ama şimdi götürdüğümüzde öğreneceğiz.
You hit some cash your way.
Aa bir tane daha Tofaş.
Jesus, I wish you could hear yourself.
Kardeşlik ne yapan? Aa bir tane daha gidiyor, bir tane daha gidiyor.
Yeah, I feel much better.
Bunlar hep bizim duraktan.
That tactical vomit really sorted it out.
Şuraya şöyle bırakalım. Bakalım bize para verecek mi?
Thanks to the ride, man. Sorry for blowing chunks. Take this toward the cleaning.
Vermedi.
I'll see you around.
Bence biz bunu hayrımıza getirdik.
You need to go get your shit together, man.
Baksana ayakta duracak hali de yok zaten. O bence bina <laughs> yere düştü ya. <laughs> Ya yere düştü. Ben seni bu kadar yol bunun için mi getirdim? Gitti yere düştü. Lan kaka ya, bari eve girmeyi başarabilseydik. Neyse biz elimizden geleni yaptık. Ondan sonra sona kalmıştı. Hemen şu yukarıda bir müşteri var. Şunu alalım. Neredeymiş? Galiba şu. Atla reis. Sanayiciye benziyor. Evet bunu da götürelim, ardından kuruluma geçeriz. Önce şu müşteriyi de gideceği yere bırakalım da mağdur etmeyelim. Evet bunu da geleceği yere getirdik. Şöyle hemen bırakalım, buna kadar verecek. iki yüz on dolar da bundan aldık.
Man, you hit me.
Ya şu taksinin kapısını kapatsana, sana zahmet bak, el, el hareketi çekiyor. İn in. Ona silah çekti adam. Biz ne çekek? Jopla saldıracağım. Mother takro. Saça bak saça. Of ne güzel sektin lan sen öyle. Hiç Tofaşçı bir taksiye bulaşılır mı? Hayatının hatasını yaptın. Hayır ben sadece diyecektim ki tekmeyle kapıyı kapat. Neyse arkadaşlar şimdi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar öncelikle aşağıdaki bırakacağım linkten buradan modu indiriyorsunuz. Ardından bir de sizde Open dördün yüklü olması lazım. Eğer Open dört yüklü değilse onu da yükleyin. Zaten yüklemesi basit. YouTube'dan bakarsanız çıkar. iki dakika bile sürmez. Evet bunu indirdikten sonra bunu açıyoruz. Tofaş taksiye basıyoruz. Ardından Open dördü açıyoruz. Evet Open dördü açtıktan sonra buradan X altmış dört E R P F'e basıyoruz. Levels'e basıyoruz. G T A beşe basıyoruz. Vehicles R P F'e basıyoruz. Ardından Edit modu açıyoruz. Burada metin belgesi hariç şu taksiyle başlayanların hepsini kopyalayıp buraya atıyoruz. Ardından modumuz başarılı bir şekilde kurulmuş olacak. Oyuna geçip oynayabilirsiniz.